Arkadaşlar tekrar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Daha önce tanıtmış olduğum bir sistem vardı, CoxBit. Bunun hakkında tekrar bir video yapmam istendi. Bu yüzden sizlere ilk videoda aslında projenin neden bu kadar uzun sürdüğünü, çünkü üç hafta önce tanıtılmaya başlanmış. Hiçbir yerde şu an olumsuz bir haberi yok. Bütün sosyal medya kanallarına baktım. Telegram olsun, işte YouTube olsun. Sistemlerin tanıtıldığı birçok yere yeri denetlediğimde sistem hakkında olumsuz bir şey bulamadım ve buna çok şaşırmıştım. Hani demiştim ki hani bu projenin acaba mantığı ne, nasıl ilerliyor? Ee, ve bugün işte bunun aslında araştırmasını yaptığımda bir, bir saatlik bir araştırma yaptım. İsterseniz sizler de bu araştırmayı yapabilirsiniz. Çünkü benim anlatacaklarım yatırım tavsiyesi olamaz. Ancak sistem hakkındaki bilgileri ve öğrendiklerimi, tecrübe e, kazandıklarımı sizlere aktarabilirim ancak. O yüzden sizler de araştırmanızı yaparak buna göre hareket edebilirsiniz. Benim anlattıklarımı direkt olarak yatırım tavsiyesi alamazsınız. O yüzden sizler araştırmanızı yapın arkadaşlar. Şimdi sistemin, bakın benim sekiz günlük plan bitti ve e, toplamda yirmi bir nokta yirmi üç dolar kar ettim bu sistemden. Şu gördüğünüz plandan satın almıştım. Sistem kayıt yapıldığında beş dolar bonus veriyor ve bu beş doları siz de yatırım yaptığınız zaman artı totalinden para kazanıyorsunuz. Sistemin bütün planlarına baktığınız zaman arkadaşlar hepsi sekiz gün. sekiz gün sonra size ana paranızı iade ediyor. sekiz günün içerisinde de size normal sistemin karını veriyor arkadaşlar. Ben de bu mantıkta işte günlük dört nokta sekizden bu mantıkta merakımı gidermek için aslında bugün tekrar sosyal medya kanalına bakayım dedim ki özellikle YouTube'a baktım. Hiçbir yerde mesela proje hakkında scam yazısı görmedim. İşte zaten asıl dikkatimi çeken kısım bu. Neden? Bugüne kadar herkes ödemesini düzenli almış ki sistem hakkında olumsuz bir e, ibare yok. Bu da e, bu videoda özellikle de bildirmek istedim sizlere. Çünkü ilk videomda da söylemiştim sizlere. Acaba dedim nasıl ilerliyor ki e, başka şeylerden de bahsedeceğim. Bu normalde sistemde iki tür kazanç var arkadaşlar. Referans kazancı olarak şöyle sizlere göstereyim. Şimdi referans kazancı, bakın benim arkamda şu an için çok az kişi var referansımda. Ama referans kazançları arkadaşlar çok e, değişik. Neden değişik? Özellikle şurada e, Benim yatırımım bittikten sonra kazancımın dışında kazançlarım var. Bu nerede? Mesela şu transaction bölümünde. Şimdi burada şunları size anlatayım. Normalde diyelim birisi sizin arkanızdan yatırım yaptı. Ne kadar yatırım yaptı? bin dolar yatırım yaptı birinci sıradan. Bu size yüzde bir veriyor. sekizinci sıranızda sekiz sıralı var. yüzde birden yüzde sekize kadar. En arkadaki bin dolar yatırım yaptığında bu sefer siz yüzde sekizden alıyorsunuz seksen dolar olarak. Yani diyor ki ne kadar çok tanıtırsan o kadar çok kazanırsın. Sistem bunun üzerine hareket ediyor. İkincisi kazanç nedir? Yine referans üzerinden. Birisi geldi plan satın aldı. Nasıl plan? İşte diyelim ki ilk plandan satın aldı. Bu planın içerisinde günlük kazancı, yani bin dolar birisi para yatırdığını farz edelim. bin doların on dolarını alıyorsunuz günlük kazancını arkadaşlar. sekiz gün boyunca günlük kazancından para kazanıyorsunuz. Direkt olarak hesabınıza yatıyor. İkincisi, diğeri nedir? Hemen onu da sizlere göstereyim. Şimdi burada ranking sistemi var. Bakın burada hepsinin üzerinde yazıyor. Diyor ki beş tane referansınız minimum otuz dolar investli bin dolara ulaşırsanız elli dolar bonus alırsınız diyor. Mesela bakın burada buraya geçtiğinde burada iki bin dolara ulaştığınızda bu sefer bonusunuz yüz elli dolar. Minimum yatırım yapan da diyor yetmiş dolar olacak. Bu sefer level ikiye geçiyorsunuz. Bu şekilde arkadaşlar normalde daha önce eskiler bilirler bu tarzda direkt olarak e, gidip bir e, ofisler açılıyordu ve ofislerde yaptığınız yatırım kadar işte kollarınız kadar kazanç elde ediyordunuz. Diyelim ki beş ay altı ay bu sistem üzerine çalıştınız. Yani diğer anlattığım beş altı ay daha sonrasını çalışmadınız. Ama sizin alt tarafta kollarınız çalışmaya başladı. Ve siz hiç durmadan günlük olarak para kazanıyorsunuz. Bu tarz sistemlerde, rank sistemlerinde. O yüzden bu tarz sistemleri de birkaç tane yurt dışında bir arkadaşım vardı. Daha önce sormuştum. Fakat cevabını da bana bu yirmi üçünde vermiş arkadaşlar. yirmi üçünde baktım ama video yapmaya fırsat yok. Biliyorsunuz taşınıyordum. Baktığımda bana dedi ki rank sistemleri uzun süre devam edebilir ve uzun süre alt yatırımlarınız, sen artık tanıtımı bıraksan da alt yatırımlarınızdan size para gelir. Çünkü hep e, kollarınız çalışmaya başlar ve bu kollarınızdan dolayı para kazanırsınız. Bu staking kısmını zaten size göstermiştim. Bakın burada otuz gün, doksan gün, yüz seksen gün, iki yüz yetmiş gün ve üç yüz altmış beş gün olarak.
Gider mi o kadar tabii ki bilemem. Bunu kimse bilemez. Bu benim yatırımımdı biliyorsunuz ve bitti yatırımım. Normalde bakın buraya geldiğinizde Reinvest kısmı var. Ama sistem diyor ki, bunu admine sordum. Dedim ki hani Reinvest var mı? Ee, bunu da benim ona sormamın sebebi şuydu. Reinvest yapıldığı zaman referans geliri gelmiyor. Bunun açıklamasını yapmak için sormuştum. O da bana dedi ki hayır, sadece tanıtımcılar reinvest yapabilir. Yatırımcılar paralarını çekecekler kasalarına ve sonra istedikleri kadar yatırım yapacaklar. Yani istemiyorsa da yatırım yapmayacaklar dedi. Bu, bu benim çok hoşuma gitti. Dedim ki yani adam kendine ne kadar çok güveniyor. Yatırımcım parasını çeksin ve tekrar yatırsın. Bu da açıkçası hoşuma gitti. Şurada submit deneyelim. Bir bakın tekrar benim yatırımım aktif edildi. Ve benim tekrar yatırım yapmama gerek kalmadı. Zaten elli beş dolarlık bir içeride bakiye vardı. elli dolarını tanımlamışlardı. beş dolar zaten bonustu. Ve gördüğünüz gibi şu an yatırım çalışmaya başladı. Ve ben e, tekrar e, para kazanmaya devam edeceğim. Sistemin bakın şu günlük kazançlarım elli dolara iki nokta altmış dört dolar günlük kazanç verdi sekiz gün. Ve şöyle bir şey söyleyeyim. Çok e, enteresandır. Bunu mesela ben sormadım. Kendisi açıkladı bana. E, şöyle şuraya şu pool bölümü, özür dilerim. Bakın burada mesela dedi ki elle kontrol yok. Yani arkanızdaki insanlar çalışmaya başladığı zaman sistemde otomatik olarak bu bölüme işte e, para gitsin gitmesin şunu kısıtlayalım bölümü yok. Burayı karıştıramayız dedi. Burası otomatik olarak insanların referanslarına paraların yatmalarını sağlar. Buna müdahale edilemez. Her şey otomatik yapılır. Özellikle bunu açıkladı bana. Bu da benim hoşuma gitti. Ee, önceden dediğim gibi Google e, Play'de vardı. Şu an bakayım. Şu an indirme application olarak indirmesi var. Bilginiz olsun. Sizler de istiyorsanız indirebilirsiniz. Bunu e, telefonunuza application olarak da kullanabilirsiniz. Sistemde e, eğer tanıtmak isterseniz promosyon materyalleri burada var ki özellikle şunu kullanmanızı isterim. Sosyal medyada e, çok işe yarayacaktır. Bilginiz olsun çünkü biliyorsunuz Twitter'da e, ve Facebook'ta bu konuda e, çok şükür iyiyimdir. Sistem bu şekilde arkadaşlar. Yani bu sistemi ilkten anlamamış olup da sonradan anlamış olmak da aslında e, benim e, ayıbım. Şöyle baktığınız zaman şu an yüz on dolarlık bir yatırımım e, gözüküyor sisteme ama aslında elli beş dolarlık yatırımı ikinci kez yaptığım için böyle gösteriyor. E, bu konuda da bilginiz olsun. Sistemde iki F'nızı aktif etmeyi unutmayın arkadaşlar. iki F gerçekten emniyet sibobu gibi hayat kurtarır diyorum. E, ardından şimdi ben çekimim vardı arkadaşlar. Manuel olduğu için çekimimi yaptım. Şöyle B E P yirmi üzerinden çekimimi yapıyorum. on bir dolar yazarak çektim. Bakın on bir nokta yirmi üç yazdım, özür dilerim. Çünkü on bir nokta yirmi üçüm vardı içeride. İlk on dolarını çekmiştim biliyorsunuz. Ve e, cüzdanıma yansıdı. Şöyle withdrawal history'de de zaten görebilirsiniz. Bakın on dolar ve on bir nokta yirmi üç dolar olarak çekim yaptım. Şöyle on bir dolar olarak hesabıma tanımlandı. B E P yirmiyi seçmemin amacı sıfır nokta yirmi üç sent alması. T R X e, transfer yapıyormuş gibi gayet makul ve uygun bir şekilde transfer yapılıyor. E, sistem hakkında anlatacaklarım bu kadardı. Umarım hep birlikte para kazanmaya devam ederiz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.